Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu masaüstümün arka planını nasıl hareketli hale getirdim merak eden varsa yukarıda kartlar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle bu videoyu bir istek üzerine çekiyorum. İnternette bağlı olduğunuz şifreyi unuttuğunuzda nasıl kolay yöntemlerle bulabilirsiniz? Bugün onu göstereceğim. Bunun 3-4 tane belli yöntemleri var. Ama size 2 tane göstereceğim en kolaylarını. İlki, bağlı olduğunuz internetin üzerine geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Burada ağ ve paylaşım merkezini aç diyorsunuz. Dedikten sonra bağlı olduğunuz internet tıklıyorsunuz. Kablosuz özellikleri ve buradan güvenlik diyorsunuz. Karakterleri göster dediğiniz zaman sizin Wi-Fi şifreniz burada gözüküyor arkadaşlar. Buradan bulabilirsiniz. Bu en basit yöntemi. Yani bunu yapıp da hata alacağınızı sanmıyorum ben. Bunu bir deneyin. Ama bunu yaptığınız zaman gene olmazsa size ikinci yöntemi göstereceğim şimdi. Modeminizin arayüzünden şifrenizi nasıl bulabilirsiniz onu göstereceğim. Ama bunu yaptığınız zaman büyük ihtimalle şifrenize ulaşacaksınız. Ulaşamazsınız. İkinci yöntemi izleyebilirsiniz. Kapatıyorum şimdi. Tarayıcımı tıklıyorum. Buraya IP adresimizi yazıyoruz. Modemimizin arkasında mevcuttur arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz bilmiyorsanız. Girdim. Kullanıcı adı ve şifreme giriyorum. Evet arkadaşlar, panele girdikten sonra buradan kuruluma tıklıyorsunuz. WLAN diyorsunuz. Güvenlik diyorsunuz. Parolanız gördüğünüz üzere burada mevcut. Buradan da ulaşabilirsiniz. Ama ilki daha kolay arkadaşlar. Kesinlikle bir hata almazsınız. Aynı benim gösterdiğim gibi yaparsanız şifrenizi ulaşabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Ya bugün size hem bilgisayar internet erişiminden hem de modeminizin arayüzünden unuttuğunuz şifreyi nasıl bulabilirsiniz onu gösterdim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Videoyu like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.